Size bu arkadaşlar ben size bu videoyu e, herkesin e, böyle aşure, herkesin aşure bayramı kutlu olsun diye çekiyorum. İnşallah evde e, aşure yapmışsınızdır. Yani yaptıysanız da e, afiyet olsun demek istiyorum. Yani kısacası herkesin aşure bayramı kutlu olsun. Ve e, bu aşure bayramında ol, o, olduğu günü e, ezberleyelim. Yani mesela aşure gününde ne oldu? Onu ezberleyerek e, aşurenin size daha iyi e, yalan, yalanlar ettiğini görebilirsiniz. Yani kısaca şöyle, siz aşure gününde ne olduğunu görürseniz size ayrıyeten daha böyle öğrenirseniz de ayrıyeten daha çok şey kazanmış olacağınız. Ya yedikten sonra falan. Ee, onun için yani öğrenmeye de çalış, çalışın.